Neden acaba Efendimiz Türkleri ilişmeyin dedi? Neden Bizanslara demedi veya bir başkasına demedi? Bakın. Sebep şu. Bunun bir psikolojik yanları var, bir sosyolojik yanları var. Şimdi bunu tahlil edelim burada biz. Bir kere Turan Bey, psikolojik olarak ezilmiş milletler, ezilmiş insanlar büyük işlerin altına giremezler. Çünkü ezik. Uhud'u düşünelim. Uhud Savaşı'nda. Evet. Uhud zahiren Mekkelilerin galip geldiği, zahiren yani Efendimizin ordusunun mağlup olduğu, Medine'nin mağlup olduğu bir savaş, ikinci bir savaş. <clears throat> Bu savaşın kahramanlarından kim var baktığımız zaman müşrikler tarafına?
Halid bin Velid, Amr bin As.
Halid bin Velid var, Amr bin As var, Ebu Sufyan var. Bakın. Şimdi bunun bir hikmeti var. Diyorlar ki eğer Uhud'da Halid bin Velid, Amr bin As ve Ebu Sufyan gibi insanlar mağlup olsaydı, Halid bin Velid gibi, Amr bin As gibi dehalar daha sonra gelecek olan Müslüman olduktan sonra o muhteşem zekalarını, o muhteşem kahramanlıklarını aziz olan İslam davasında istihdam ettiremeyeceklerdi, edemeyecek.
Kaybedilmiş gibi gözüken bir savaş aslında çok şey kazandığı bir,
Tabii. Zaten Bediüzzaman oraya enteresan ve enfes bir tespit düşmüş. İstikbalin sahabeleri mazinin sahabelerine galip geldi diyor. Şimdi Halid bin Velid gibi bir insan yenilse, mağlup olsa ki ilk sefere götürmüyorlar, buna rağmen Müslüman oluyor, sefer var götürmüyorlar. Sefer olacak, Halid bin Velid gitmeyecek. Böyle şey olur mu? Yani ağlıyor sabaha kadar. Beni nasıl yazmazlar bu sefere yani? Savaş var, Halid yok.
hiç kaybetmemiş, hiç kaybetmemiş bir
Ben burada mı oturacağım diyor yani ama bir şey de diyemiyor. Çünkü sonradan Müslüman olmuş. Yani aradan epey bir süre geçmiş biliyorsunuz. 15 sene yakın süre geçmiş. <coughs> Peki ne olacak? Hatta ne? Daha fazla. Cebrail aleyhisselam geliyor Efendimiz'e buyuruyor ki ya Resulallah, Halid çok tasalandı, Halid'i de alın. Şimdi böyle bir fedakar. Şimdi gelelim bize. Bize. Kur'an la tubtulu sadakatukum bil menni vel eza diyor. Sadaka ve zekatlarınızı insanları ezerek vermeyin. Adam zekat verecek, fakiri çağırıyor, diyor ki efendi diyor bu benim zekatım ha, aldın mı, kabul ettin mi? Adam ya tamam ettik, sus yani bağırma millete, yani bizi rezil etme. Aldın değil mi, bak zekatım ha, ben zekatımı falancılara veriyorum. Kur'an diyor ki böyle yapmayın. Böyle yaparak insanları ezmeyin diyor yani.
Şimdi Türklere geldiğiniz zaman eğer Türkler kılıç zoruyla Müslüman olsalardı, bunu böyle değerlendireceğiz. Eğer kılıç zoruyla Müslüman olsalardı 6 asır bir fiil, bakın bir fiil, 10 asır yine icraaten İslam gibi büyük bir davaya hizmet edemezlerdi. İran neden edemedi? Onun sebeplerine getireceğim.
O soru çok önemli hocam.
İran bizden önce Müslüman oldu. Bak ona geleceğiz yani. Şimdi fıtraten yapı olarak bakın manevi olarak sosyoloji ve psikolojide ezilmiş milletler azim olan İslam davasına hizmet edemezler.